Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Son günlerde beklediğimiz ve tahmin ettiğimiz transfer hareketliliği Mbaye Diagne'nin sözleşmesinin feshedilip Omar El Abdullahi'nin de lisansının çıkması yönündeydi. Ve bu da dün akşamüstü saatlerinde gerçekleşti.
Galatasaray'da Domenec Torrent'ten ümit kesildi. Galatasaray'da işler bir türlü yolunda gitmiyor. Süper Lig'de üst üste oynadığı dört maçı kaybeden sarı kırmızılı ekip son maçında Alanyaspor'la karşılaşırken beraberliği son anda kurtarması endişeleri daha da arttırdı. Özellikle Fatih Terim'in yerine getirilen Torrent eleştirilerin odağında. Takımı ateşleyemeyen ve çıktığı dört maçta sadece bir puan alabilen İspanyol çalıştırıcı oyuncu seçimleri ve geç yaptığı değişiklikler nedeniyle tepki çekti. Torrent tüm baskısına rağmen Alanyaspor karşısında da oyuncu değiştirmek için seksen ikinci dakikaya kadar bekledi. Bu durum maçı en iyi yerden seyrediyor ama hiçbir şey yapmıyor yorumlarına yol açtı. Aytemiz Alanyaspor beraberliğiyle Galatasaray düşme hattıyla arasını açma fırsatını kaçırırken taraftarlar Domenec Torrent'le yürümeyeceği konusunda büyük oranda fikir birliğine vardı. Sosyal medyada şu anda boşluğu olan Bülent Korkmaz ve Okan Buruk isimleri öne çıktı. Son olarak Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşıyan ve Galatasaray formasında giyen Sergen Yalçın da adaylar arasına eklendi. Burak Elmas yönetimini göreve davet eden Galatasaray taraftarlar durum daha da kötüye gitmeden teknik direktör değişimi yapılmasını istiyor. Öte yandan Sergen Yalçın'ın da Galatasaray'ı çalıştırmaya sıcak baktığı ve ekibiyle göreve hazır olduğu belirtiliyor. Galatasaray ile düşme hattı arasında sadece üç puan bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekip Kayseri, Göztepe ve Rize ile üç kritik maça çıkacak. Özellikle Kayseri maçında puan kaybı halinde Torrent'in kalmasının imkansız gözüyle bakılıyor. altı yüz bin euroluk tazminat maddesi bulunan İspanyol çalıştırıcının gönderilmesi ve yerine camiayı ve takımı tanıyan bir ismin getirilmesi bekleniyor. İtalyanlardan flash iddia. İtalya'da gündem Adana Demirspor'da forma giyen tecrübeli golcü Mario Balotelli ve onu hayata döndüren Adana şehri. üç buçuk yıl sonra yeniden İtalya milli takımına dönmesinin sırrını gündeme taşıdığı Spor İtalya'daki programda Adana şehri tanıtıldı. Adanalı taraftarların Balotelli ile ilgili fikirlerine yer verildi. Ayrıca programda Türkiye'deki dostlarımız bize İstanbul'un üç büyük takımının da gelecek sezon yeni teknik direktör aradığını söylüyor. Belki de Montella, Balotelli ile beraber İstanbul devlerinden birisinin yolunu tutar. Zaten bir süredir Galatasaray'la birlikte anılıyor ifadeleri dikkat çekti.
Galatasaray'da oyuncu satamama sorunu devam ediyor. Galatasaray ara transfer döneminde şu ana kadar dört yeni takviye yaptı. Bonservisleri elinde olan Bafetimbi Gomis ve Semih Kaya dışında Eric Pulgar ve Inaki Peña'yı yarım sezonluk kiralayan Sarı Kırmızılılar kronikleşen oyuncu satamama problemini bu yılda yaşadı. Yabancı kontenjanında yer açmak isteyen Galatasaray sadece Christian Luyindama'yı El Tavon'a kiralarken DeAndre Yedlin ve Mbaye Diagne'nin sözleşmelerini feshetti. Ryan Babel ve Sofyan Feghouli gibi yüksek ücretli oyuncular da elde kaldı. Alparslan Öztürk'ün kadro dışı nedeni belli oldu. Galatasaray'ın Alanyaspor maçı kadrosunda yedek kulübesinde iki kaleci oturması dikkat çekti. Antalya kampında yer alan Alparslan Öztürk ise tribündeydi. İki hafta önceki Kasımpaşa maçında omzundan sakatlanan Alparslan'ın ciddiyetsiz tavırları yüzünden yeni hocası Torrent'i kızdırdığı ortaya çıktı. İspanyol hoca Alanyaspor maçına yönelik taktik toplantısında oyuncularına rakipleriyle ilgili en ince ayrıntıyı anlatırken Alparslan'ı dinlemediğini ve güldüğünü gördü. Takım içinde disiplini sağlamak isteyen İspanyol teknik adam bunun üzerine yirmi sekiz yaşındaki savunma oyuncusunu odadan çıkardı ve Alparslan Öztürk'ü Alanyaspor maçı kadrosuna da almadı.